Sonra canınızın ahtapot çektiğini fark edeceksiniz. Bir buçuk dövüyorum. İşte gözünüzde korkacak kadar açabiliriz. Suyu içinde olması lazım. Bak, inanılmaz sıcak. Şu suyunu görüyor musunuz? Su koymamıza şu da iki. Bir parmak boğumunda. Evet. Şu ilk mezemiz hazır. Koray, bu kadar basit mi? İşte bu kadar basit. Alt tarafını soydum ve üstündeki vantuzları bıraktım Barbaros. Bir boğum kalınlığında vantuzlarıyla birlikte kesiyorum. Nasıl gözüküyor Barbaros? Bu şov oldu gibi.
Vallahi bu şov çok iyi gözüküyor.
Evet, bu da ikincisi. Şu kaşıkla alalım, daha rahat ederiz. Nasıl gözüküyor?
Harika. Tadına ne zaman geçeceğiz?
<laughs> Birazdan geçeceğiz.
Şu güzel ya, bembeyaz ya. Mutlaka pişirmeleri lazım.